Geçelim şöyle bir diğer markaların bir tanıtımını yapalım. Tabi mağazamızda sadece kendi ürettiğimiz TSE belgeli olan modeller değil. Yani dünyadaki niye diğer markaları satıyoruz? Biz öncelikle müşterinin isteğini sunmak zorundayız. Müşterinin istediği cihazı vermek zorundayız. Bunun dışında dedektörlerin dışında GPR radar mala sistemini görüyorsunuz. İşte frekans yükleme sistemi dediğimiz MFAT DC, Marduk AZ 7000 var. Bu markaların dışında yine kendi üretimimiz olan A5 modeli, A3 modelleri, Geofinder Plus, A6'yı zaten biliyorsunuz. A6 çok tutulan bir model şu anda. Zaten bu A6'dan abi niye bunun sapı montalısı da yok diye talep geldiğinden dolayı Via Gold serileri çıkartıldı. Via Gold'un daha devamı gelecek. O yüzden A6 Plus'ın bir tık üzeri işlemci olarak güçlü ama derinlik olarak aynıdır. Fakat kullanımı sap üzerine montalı olduğu için bazı kullanıcılar onları